Başladım. Ha, tamam. Hepinize merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün size Barem Butik'ten yapmış olduğum alışverişimi göstereceğim. Çok tatlı şeyler aldım. O zaman başlayalım. İlk başta on beşli bir duvar kağıdı seti aldım. Bunun bir sürü çeşidi vardı ama ben daha çok soft bir görünüm yapmak istediğim için bu setini aldım. Teker teker göstereceğim. Bu arada odamı süslerken de isterseniz bir video çekebilirim. Ve ondan bir tane daha, neden bilmiyorum. Neyse. Ondan sonra No Bad Days yazan böyle bir tablo. Arkası çift taraflı bantlı bu şekilde. Ay hiç konuşmadım bu videoda. Vanslı bir çorap aldım sonra. Bayağı esnek ve yumuşak. Ham ham ham. Ee, sonrasında şu an bu arada sizi sıkmamak için videoyu galiba iki dakika yapacağım. Çünkü az şey aldım. Rolling Stones'lu küpe ve e, kolye. Neredesin? Ha. Bu arada bunların ikisi de on beş liraydı ve ikisi de üç liraya düşmüş. Alın derim. Barem Butik'in zaten e, internet sayfasında açıklamaya koyarım herhalde yani. Galiba koyarım. Ah sen dolanmışsın. Ben old bir Solina fanıyım bu arada. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Hiç söylemedim size bunu. Bu şekilde ay yıldızlı bir kolye. Onunki güneşli ortasındaki ama e, böyle bunun güneşlisi de vardı. Onu alacaktım ama güneş böyle gidiyor. Eee! Güneşi görsen sanki önüne bin tane iPhone on iki yığdınız. Ay çok saçma bir tanımdı. Sonra bir sürü pastalar var. Sonra uzaya parti yapmaya çıkardınız. Güneş böyle eee! O yüzden onu almadım. Yıldızlısını aldım. Çünkü yıldızlısı da çok güzel. Ve kombinime uyuyor galiba. Uyuyor musun? Evet uyuyorsun. Ama ben şimdi bunları takacağım ve bu kadar da evet. Ama şimdi bu küpeleri takmayayım. Takacağım. Takacağım. Neden takmayayım? Şu an bu kulağımda bir küpe var. Neyse çıkarım. Ah sen düşme. E, e. Ben, bu arada benim kulağım delik ve ikinciyi deldirmeyi düşünüyorum. İkisi de delik de üstüne bir tane daha deldirmek istiyor. Neden girmiyorsun ki sen buraya şimdi? Gir yani. Girmen lazım değil mi? Efendim? Tamam anne. Şimdi biz bir yere gideceğiz. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Bu küpe, küpe...
Bu küpeleri bir videomda takacağım, merak etmeyin. Ama mutlaka takacağım zaten. Geliyorum Mert. Neyse böyleydi bu alışverişler. Umarım beğenmişsinizdir. Çok sıkmamak için hem size hızlı anlattım, zaten az bir şey almıştım ama geliyorum Ececiğim. Ay Ececiğim diyor. Neyse ben Mert'i daha fazla bekletmiyorum ve artık bu videoyu kapıyorum. Bye bye.